Yani Osmanlı tarihi okuyorsun. Osmanlı ile ilgili arşivlerde eğitim araştırma yapacaksın. Seni doçent ya da prof yapmıyorlar. Niye? İngilizceden belli bir puan almadığın için. Yani ilahiyatta hakeza böyle çok dramatik örnekler vardır. Yani bizim son elli yılımız bu konuda çok mebzul miktarda örnekle maalesef doludur. Yani bu açıdan dilin bir eleme aracı, filtre olarak kullanılması Türkiye'ye mahsus bir şeydir veya sömürge ülkelerine mahsus bir şeydir yani. Türkiye sömürge olmamıştır ama zihnini ve kalbini sömürgeleştirmeyi başarmış. Belki de Türkiye tek ülkedir yani.
Kıymetli Erkam T V izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Her zaman olduğu gibi stüdyomuzda Mehmet Lütfi Arslan hocam var. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk Süleyman'cığım.
Bir haftalık bir aramız oldu. İzleyicilerimiz belki bizi özlemişlerdir Lütfi abi. Ee, biz e, ne derler, bazen böyle sizin seyahatleriniz de çok oluyor. Bendenizin de bazen programlar çakışıyor. O yüzden e, belki yedekli gitmekte de fayda var.
Doğru.
Çünkü izleyiciler soruyorlar bu hafta ne oldu, ne konuşacaksınız diye. Biz inşallah belki iki bölüm olarak düşünebileceğimiz bir önemli meseleye girelim diyoruz bugün. İşin bir ucu yaz tatili geliyor. Önümüzde e, okullar e, tatile girecek. Tabii gençlerin ne yapacağına dair çok alternatif var. Köyüne, memleketine giden olur, akraba ziyareti yapan olur, bir tatile, tatil modunu açayım, üç ay kimse beni ellemesin diyen var. Hayır, bu büyük bir fırsattır, tatil yapmayalım, tadil yapalım, kendimizi değiştirelim diyenler var. Bir boyutu bu. Fakat bu boyutun da özellikle dil meselesine değinmek istiyoruz. Yani Türkiye'de İngilizce büyük bir problem olarak hala önümüzde duruyor. Yani senelerce İngilizce eğitimi görüyoruz. Belki ilkokula indi bugün, ilkokuldan, ortaokuldan başlayan süreçler. Öğrenen bir şekilde sanki çok da iyi öğreniyor. Onu da vurgulayalım. Yani bu işi çözenler çözüyor ama büyük e, totale baktığımız zaman genel olarak sanki senelerce İngilizce eğitimi alıp ama İngilizce konuşamayan e, bir nesillerde bir gerçek. Bugün İngilizce özelinde yani bir e, dil öğrenme e, gerçeğimiz var ya da öğrenememe problemimiz var. Ve bu noktada da bazen yurt dışı çok güzel imkanlar da sunuyor olabilir. Hani burada dil öğrenilir mi, öğrenilemez mi? Bir tartışma, çatışma konusu. Mesela ben Anadolu Lisesi mezunuyum Lütfü abi. on iki yaşında öğrendiğim İngilizce bizim dönem için, yani diyelim ki doksanlar belki bizi hala götürüyor. Yaşım kırk oldu. O yaklaşık otuz senedir o İngilizceyle işimi görüyorum aslında.
Fakat belki birçok akranım yedi sekiz on sene İngilizce gördüğü halde hani o birisi bir şey sorduğu zaman bizim fıkradaki gibi hani go go, sağa go go, <laughs> sola go go, yani bu, bu kıvamda beş kelimelik bir İngilizceyle de ömür tüketebiliyor. E, sizin bu noktada tecrübeleriniz de çok. E, kendi hayatınızda da işte yurt dışı tecrübeleri oldu. E, dili de çoğu zaman vurguluyorsunuz. Yani İngilizce ile başlayalım abi. Bu bizim İngilizce ile imtihanımız Türkiye'de ne durumda sizce?
İngilizce ile e, kavgamız bizim milli sporumuz haline gelmiş durumda. E, bazen de bunu hani ya çok fazla bir e, Osmanlı bakiyesi bir milletin öyle bu tür bir dili öğrenmeye tenezzül etmemesi gibi <laughs> böyle bir hamasi sebeple de <laughs> izah etmeye yeltendiğimiz de olmuştur ama sonuçta bu bir e, alet ise, bir araçsa bu çok zor olmaması icap eder öğrenilmesi.
Hmm.
Bize tabii daha çok gramer e, temelli bir eğitimin veriliyor olması, öğretmenlerin de bunu biraz daha hani e, işte hayatın gereklerinden daha ziyade bir amacın ortaya çıkmamasından e, mütevellit genel boyutlarıyla vermeye çalışmaları biz de bu dilin çok böyle e, pratik bir şekilde konuşulmasını engellemiş, kullanamıyor e, birçok insan. E, hazırlık okulunda bir e, sınav vardı. O sınavda yüz soru sorulmuştu. Yani bizim ben üniversiteye girdiğim dönemde yani onu geçebilirsek hazırlık okumaktan muaf tutulacaktık.
Sizin dönemde mi?
Dolayısıyla doğrudan birinci sınıfa başlayacaktık. Ben ona girerken şöyle şöyle düşündüm. Yani ya buna çalışmadık özel ama yedi senedir İngilizce görüyorum ben. yedi sene boyunca öğrendiklerimin muhtemelen burada bir faydasını görürüm diye.
Ortaokul ve liseyi kastediyorsunuz.
Tabii tabii.
Ortaokul ve lisede gördünüz. Üniversiteye girmeden hazırlıkta sınav.
Sınava girdik. O sınava girerken de yani böyle bir özgüvenle girdim yani. yedi sene boyunca görmüşüz. Herhalde biraz böyle bir cevaplarız diye doksan sekiz soruda <laughs> soruyla ilgili hiçbir fikrim yoktu. <laughs> İki soruda sadece böyle bir e, kendimce hani bilerek e, yaptım. Sonrasında da tabii o hazırlık tecrübesinde de yabancı hocalarla filan da vardı. Onlarla da e, teşriki mesaide ben şunu fark ettim Süleyman'cığım. Dil gayesiz öğrenilmiyor. Bir maksada binaen yola çıkmak icap ediyor. Efendim ben konuşmak istiyorum. Tamam, harika. En kolayı bu zaten.
Bu bir hedef.
Tabii hedefi iyi belirlemek icap ediyor. Efendim ben bunun e, tamamen akademik boyutta bir işte bilimsel metni alayım, okuyayım, irdeleyeyim, onunla ilgili efendim özet çıkarayım. Tamam, çok güzel, o da bir amaç. Ben yazmak için bunu yapmak istiyorum. Tamam, o da bir amaç. E, ama biz de bu üçünün, bu üç amacın ötesinde böyle bir gramere boğulmuş bir eğitim öğretim var. Bu da tabii evet, yani tensleri öğreten, işte zaman kalıplarını, işte belli kelimeleri sıralayıp böyle ezberleten, belli cümleleri kalıp olarak ortaya koyan.
Şeklinde.
Yapılan araştırmalara göre Süleyman'cığım, hani altı yüz ile yedi yüz kelime İngilizce bilirsen hayatını devam ettirebilirsin. Yani biz de şimdi Türkçe'de üç yüz üç yüz elli kelimeyle iki yüz elli, iki yüz elli kelimeyle hayatını devam ettiren gençlerimiz yok mu yani?
Var.
Yani bu bir eğitim tahsil meselesi. Normalde işte üç bin beş bin kelime belki bilen,
Bir münevver diyelim.
o bile konuşmaktan e, acizse, yani kendini güvende hissetmiyorsa, o kelimeleri kullanamıyorsa demek ki hem bir maksatta o maksadı doğru ortaya koymakta bir yanlış olmuş, hem de ne istediğimizi, niye istediğimizi bilememişiz zamanında, onu kastediyoruz. Zaten yüz kadarı bunların hepimizin bildiği kelimeler. Hele hele bu teknolojinin işte Anglo-Sakson kökenli e, gelişmelerin ortaya koyduğu işte efendim o kelime haznesi bunu belki iki yüze üç yüze de çıkartmıştır. Yani tabii canım, şimdi şu an T V diyorsun, video diyorsun, işte atıyorum fragman diyorsun, ondan sonra sinopsis diyorsun, işte efendim spoiler diyorsun, yani stalk diyorsun, evet background diyorsun.
Zaten cepte mi yani? Doğru. Background'u bile Türkçe gibi kullanıyoruz abi şu an.
Yani hep böyle kullandığımız kelimeler bizim aslında o dünyaya ait kelimeler olduğu için o evrensel bir dil haline gelmiş İngilizcenin bizler zaten hem mağduruyuz hem de e, çok farkında olmadan da e, mecburuyuz yani, evet.
Belki mecburuyuz.
Şimdi oradan baktığımız zaman aslında demek ki maksadı iyi belirlemek gerekiyor. Ben dil konuşacağım dediğiniz zaman işte şeyi görüyorsun Sultanahmet'te, yani böyle baktığınız zaman turisti çekip çevirip ikna edecek orada çocuklar var, gençler var.
Evet. Var. Çünkü prim alıyor.
Evet.
Otele birisini getirirse, orada kalırsa o, o işten kazanacak. Yani sıcak para akışı var.
Evet.
Turisti belki canlı para olarak görüyor ve bunun da şeyi mecburiyeti olarak dili öğreniyor.
Yani işte o belli bir kelime haznesini, belli bir jargonu, belli bir maksatla, e, belli bir zamanda öğrenmeye niyetlendiğiniz andan itibaren yani çok zor bir iş değil. Bizde zaten mesela yüzyıllar boyunca medresede öğretilen Arapça da bu anlamda işlevsel olmamış. O da gramere boğulmuş bir dil aslında. Yani biz Arapçayı da çok öğrenememişiz. Hala da öyledir yani baktığınız zaman. Ama son dönemlerde hem bu proje okullarında e, hem de işte efendim ilahiyatlarda bak bakıyorsunuz konuşmaya yönelik e, kısımların vurgusu arttıkça e, bu bir müddet sonra bir ihtiyaç haline geldiği görülüyor ve oraya yoğunlaşıldığı zaman da çok zor bir şey olmadığı anlaşılıyor. Yani gidiyorsunuz bir Arap münevveriyle bir ortamda e, konuşamıyorsunuz, buluşamıyorsunuz. Yani siz Arapça tahsil etmişsiniz diyemezsiniz ki kendinize yani. Dilden maksat iletişim kurmaktır. E bu diğer diller için de geçerlidir. Ben o zaviyeden baktığım zaman bir, bir e, hani gaye iyi belirlemede bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum.
Dil konusunda yurt dışına gitmeli mi?
Evet, yani şimdi gayeyi belirledik. Mesela Lütfü abi dedi ki ben İngilizce konuşacağım.
O, evet.
Gayemiz de diyelim ki herhangi bir insanla karşılaştığımız zaman kendimi anlatmak istiyorum ya da sorduğu sorulara güzel cevap vermek istiyorum. Böyle belki işin içine ulvi gayeler de katabiliriz. Bir tebliğ olabilir, temsil olabilir. Doğru mu? Yani Türkiye'de sayısız misafir var yurt dışından gelen. Onlarla e, iletişimi güzel kurmak istiyorum dedik. Ama e, burada şimdi önümüze çıkan seçenek, eğer örgün eğitimin dışındaysa birisi, ya kursa gitmek zorunda ya özel ders almak zorunda. Üçüncü bir alternatif yok gibi. Ya da nedir?
Var. Üçüncü alternatif var Süleyman'cığım. Kafaya takarsa tabii internet, işte bir takım sosyal mecralar ve özellikle Türkiye'nin bu turistik yapısı bu noktada çok büyük imkanlar aslında veriyor.
Öyle mi? Hmm, yani yol açılır yine.
Kesinlikle yol açılır. Bir de ben hiçbir zaman için e, hele hele sıfırdan gidip dili yurt dışında öğrenmek gibi bir seçeneği kimseye tavsiye etmiyorum. Para israfı olarak görüyorum tabii.
Öyle mi? Bu önemli bir şey abi. Yani sıfırdan mesela hiç İngilizce o kadar.
Temeli kesinlikle burada atmak lazım. Tabii. Yani niye burada atmak lazım? Çünkü dil için mesela maksat ne dedik?
Bir iletişim kuracağız.
İletişim kurmak.
Hasbihal edeceğiz.
<laughs> Ya yurt dışında yani e, bizdeki o canlı, sevecen işte arkadaş canlısı hemen böyle konuşmaya hazır, oturup sana böyle hayatını, hayatım roman şeklinde anlatacak hiçbir insan bulamazsınız. Kolay kolay bulamazsınız ya.
O kadar.
Evet yani e, çok belli maksatlarla, çok belli net amaçlarla insanlarla buluşursunuz. E, onun da bir şeyi vardır, kendine göre bir mantığı vardır. E, hani ya döndüreyim şuradan bir birisini konuşayım işte dilimi geliştireyim. Zaten o sizin dili kullanmaktaki aziyetinizi görünce o bir geri adım atacaktır. O bir hani siz bir tür yardıma <laughs> muhtaç adam <laughs> konumuna düşmüş oluyorsunuz.
<laughs> Dil, dil, dil dilencisi.
Batı'da en son bakılacak adam da böyle bir adamdır yani. <laughs> Dil dilencisi, evet.
O zaman güzel. Dil dilencisi olmayalım başta.
Yani evet.
Yani bu duruma da düşünmemek lazım belki de.
Yani o, orada zaten şöyle bir şey var. Biz belki dili de o yüzden öğrenemiyoruz. Yani o hissiyatı paylaşmak, o efendim e, kelimelerle hani bir atraksiyon yapmak.
Ha.
Bu, bundan mahrum kalıyorsun. Kendini böyle çırılçıplak hissediyorsun. Bir şey konuşamaz noktada. Yani hakikaten insanın dili kullanması bir anlamda kendisine olan özgüveni de gösteren bir şey yani.
Doğru. Peki bir de ezikliği de var ya, onu, ona da geliriz ama sanki böyle bir İngilizcenin havalı öğrenildiği zaman insana değer katan ama birçok dilin böyle bir havası yok gibi. Bu da bir esasında dünyaya dayatılan bir eziklik olabilir mi Lütfü abi? Yani Türkiye'de de İngilizce konuştuğu zaman biri sanki böyle bizim çocukluğumuzda öyleydi. Yani sanki daha seçkin, seçilmiş bir sınıfa dahil oldu gibi.
Ama o güçle alakalı bir şey. Yani şu an dünyanın güç merkezi Anglo-Sakson dünya, İngiltere ve Amerika, özellikle Amerika.
Yani İngiliz...
Diğer efendim sömürgelerinde de İngilizce konuşuluyor. Bir de bütün iş dili, yani dünyadaki şimdi ticari e, işlemlerin yüzde doksanına yakını, yüzde seksen beş civarında dolarla yapıldığı gibi e, iş görüşmeleri de İngilizce ile yapılıyor.
Yaygın.
Dolayısıyla İngilizce bir aslında e, lingua universal diyorlar.
Statü de oluyor.
Yani evrensel bir dil haline geldi. Olmazsa olmaz yani. İngilizceyi hallet, ondan sonra diğer şu dilleri konuşuyorum diye e, aslında bir iddiada bulun. E, öyle olunca da gücün yanından konuşanlar İngilizce ile bir şekilde buluşuyorlar. Bir de tabii şey tarafı da var. Yani ilim dili, bilim dili, teknoloji dili orada geliştiriliyor birçok şey. Şimdi yapay zeka çıktı mesela. Yapay zeka ile ilgili yeni kavramlar duyuyoruz. Hepsi İngilizce. Bunların yani sen yapay zekanın mantığını Türkçe'de daha kavrayamadık ki biz. Ee, orada çünkü gelişen bir şey. O geliştiği sürece de oradan bize literatür de gelecek, kavramlar da gelecek. Tanımlayan aslında e, idare ediyor, yönetiyor demektir. Şu an tanımlama ve tarif etme ya da tarif etme yetisi onlarda. Öyle olunca da dilde, kendi dilleri de bu anlamda çok büyük bir avantaj olmuş oluyor.
Ve hani o havayı da veriyor ister istemez. Hani o öğreneninle e, ne bileyim bir şekilde ona sahip olan bir hani bir adım öne geçtiğinde hissediyor doğal olarak dünyanın her yerinde.
Şimdi bizde hep eskiden şöyle bir şey derlerdi. Bir lisan, bir insan, iki lisan, iki insan.
Bir insan. İki insan.
Şimdi şizofren olmak ister mi insan?
Nasıl abi?
<laughs> Ya şimdi iki insan demek ne demek? Yani ben şimdi Türkçe ile bir insanım, İngilizce'de başka bir insanım gibi.
Evet. İngilizceyle
Veya işte bak ikiye katladım kendimi tarzında.
evet, üç insan.
Hakikaten o dilin öyle bir şeyi oluyor, psikolojisi. Mesela bir Amerikan İngilizcesi, böyle biraz sakız çiğner gibi konuşulan İngilizce'de böyle hani böyle genizden gelen böyle bir işte kendisi karşısındakine böyle bir hani ne kadar cool böyle bir doğal, evet doğal bir, heh, çok güzel söyledin.
Hmm. Evet. Doğal bir kibiri de var.
Doğal kibrinin olduğu bir tarzda konuşmak. E sen öyle konuşamıyorsan kendini bir tür ben o dili konuşmuyorum diye düşünüyorsun. E kendin gibi konuş, kendin gibi konuşunca da farklı olduğun ortaya çıkıyor. Bu da çok bizim istemediğimiz bir şey. Yani hem millet olarak hem de böyle bir yani bir, bir tür işte şey paylaşalım yani veya üstün olalım.
Hmm.
E, o noktada da dillerin böyle bir e, hani ruhi ya da karaktere temas eden bir tarafı da var.
Var.
Böyle bir elbise gibi giyiyorsunuz yani.
Yani bir dünyayı sunuyor bize ve o dünyanın içine giriyoruz ister istemez.
Mesela Azerbaycan. Orada mesela çok güzel şiir gibi bir Türkçe konuşuluyor. Ben gittiğim zaman ya da bir Azerbaycanlıyla e, e, bir Azeri Türküyle e, muhatap olduğumda yani çok güzel hisler elde ediyorum.
Evet.
Ama diğer taraftan da Onun böyle bir tür hani yerel, mahalli bir dile benzediğini, Anadolu'daki bir sanki aksan gibi algılandığını da müşahede ediyorum.
Doğru.
İstanbul Türkçesi bir, bir nevi gücün, işte Osmanlı'nın, işte efendim İstanbul'un o kültür anlamdaki önde oluşunun ortaya çıkartmış olduğu bir şeye sahip, faikiyete sahip yani.
Doğru. Sanki tekamül etmiş hale gibi.
Evet. Ama baktığın zaman da bozulmuş hali de diye de düşünülebilir yani.
Doğru. Nereden baktığımıza göre de değişiyor.
Normalde doğal kalsaydı böyle olmazdı gibi.
Şimdi şöyle, dil dilencisi olmayalım dediniz abi. Bir açıdan tamam.
Evet.
Yani e, bugün niyetine girdik öğreneceğim diye hemen yarın işte bu yaz ayında ben yurt dışından bir yer seçeyim de dili orada öğreneyim. Bu mantıktan aslında e, çok sağlıklı sonuç çıkmayacağını da düşünüyorsunuz.
Kesinlikle öyle düşünüyorum. Dil kesinlikle bir dis, e, kişisel disiplin işidir. E, insan ben günde yarım saatimi, bir saatimi, iki saatimi buna e, hasredeceğim diye bir karara varıp da düzenli bir şekilde çalışamadıktan sonra isterse Oxford'un ya da işte Harvard'ın ortasına gitsin, e, o dili öğrenemez.
Göbeğinde olsa. E peki niyet etti. Biraz burada başladı. E sonra gitmesinde fayda yok mu?
Orada da işte maksadı çok iyi tayin etmek lazım. Mesela ben akademik bir çalışma için bunu yapıyorum diyorsa kesinlikle gidip orada dil okuluna kaydolmasını tavsiye etmem. Direkt ders almasını ya da yüksek lisansa, master'a veya üniversitede herhangi bir yere kaydolmasını, bir derse kaydolmasını, işlevsel hale getirmesini tavsiye ederim.
Yani muvaffak olabilir mi bunu ama? Az bir şeyle. Yani buradan az bir şey öğrendi. Gitti kaydoldu.
Buradan gidemez ki zaten, az bir şey dediğiniz o, onun bir TOEFL sınavı, o I E L T S dediğimiz, yani belli bir belli bir düzeye getirmesi gerekiyor.
Yani yine azı azı da bayağı bir şey.
Evet, evet.
E o zaman ondan sonra gidince de zaten işi biraz daha kolay oluyor.
Yani daha nispeten kolay olabilir ama şöyle de bir şey var tabii. Burada belli bir düzeye getirmek demek orada e, bir orta kurdan başlamak demek. Eğer dil okuluna gidecekse.
Gideceksin.
O da mesela bir e, tabii masraftır, kendine göre bir e, hani ortam e, temin etmektir.
Se- evet seçecek.
İşte dil okulları bunu kısmen temin ediyor. Hani o işte sosyalliği seninle sağlıyor ama bunu tabii ki o native dediğimiz o dili konuşan insanlarla değil, e, işte bir <laughs> Koreliyle, bir Arap'la, bir efendim Çinliyle falan beraber sosyalleşerek bunu yapıyorsunuz.
O da öyle mi oluyor?
Bayağı bir uluslararası tecrübe oluyor. Yani dil tecrübesini o, onlar da biraz daha az yatkınlar hmm. bu tür bir dili öğrenmeye. Öyle bir tecrübe de iyi bir tecrübe olarak görülebilirse tamam, o, o noktada da sıkıntı yok. Ama dilin hakikaten bir iç disiplin, kendi kendine öğrenilen e, işte bir takım kurslar ya da işte e, ortamlarla ancak zenginleştirilebilen bir şey olduğunu görmek lazım. Yani e, hep onun altını vurguluyorum. Kendi kendine çalışmak çok önemli bu işte.
Hmm. Özel ders abi.
Özel dersi ben genellikle bu şey için, yani bir takım sınavlar, böyle net belli sınavlar vardır işte. Hem uluslararası hem Türkiye'de işte evet I E L T S gibi, TOEFL gibi, G M A T gibi, G R E gibi.
I E L T S, TOEFL. Yani bunlar hedef.
Bunlar hedefse onlara uygun özel dersler alınabilir. Türkiye'de de mesela işte belli e, kamu sınavları için özel ders alıp oraları çok rahat bir şekilde aşan arkadaşlar biliyoruz. E, işte maksat tayin etmek çok önemli yani. Ben bunun için gireceğim dediğiniz andan itibaren ona uygun bir çalışma ve yol haritası ortaya koyuyorsunuz ki tam da faydası oluyor. Ama şöyle bir şey var. Bu bir hayat tarzıdır. Yani dille yaşamayı bilmek lazım. Yani siz şimdi İngilizceyi kullanmadıktan sonra işte ders anlatmıyorsun veya birisiyle konuşmuyorsun, bir şey yazmıyorsun, konu okumuyorsun.
Okumuyorsun.
Yani o zaman tabii ki bu dil e, bir müddet sonra geri gidecek.
Kalmıyor.
Yani hiç konuşmayanın bir müddet sonra konuşmayı bile unutması gibi yani. İşte orada yani sürdürülebilirliğini nasıl sağlayacağımız meselesi. Yani belli bir noktaya geldikten sonra tabii ki artık o hep konuşulur, hep kullanılır. Belli temeli elde ettikten sonra onun üzerine onu kullanmak her zaman mümkündür ama e, ne için kullandığın meselesi o senin hayatında bir yer işgal etmiyorsa bir müddet sonra onu hakikaten e, geliştiremezsin.
Yani o zaman e, genel olarak akademik bir ilgiye sahip olanlar az çok bunun biraz mecbur gibi bir şey şu an. Doğru mu? Yani İngilizceyi öğrenmekle mükellef.
Hele hele bazı disiplinlerde gerçekten İngilizce ana bilim dili olduğu için oradaki literatürü takip etmek, kaynakları bir şekilde kullanabilmek için dil hakikaten şart.
Evet.
Kaldı ki bizim yani on yıllardır belki elli yılı aşkındır bu e, özellikle Amerika ile ilişkilerimizin işte Soğuk Savaş sonrası, Soğuk Savaş başlangıcındaki dönemde e, bizim hür dünya dediğimiz Amerika'nın yanında olmakla e, işte efendim ter, yaptığımız bir tercih var. Fransızca konuşan elitlerimiz İngilizce konuşmaya kendilerini mecbur hissettiler.
Evet. Dönüştüler.
Evet, ODTÜ'yle başlayan bir süreç var. İşte efendim e, dil okulları e, dil İngilizceyi daha çok öne çıkartmaya başladı. İngilizce bir Fransızcanın yerini aldı yani.
Doğru. Çünkü o yetmişler, seksenler belki daha da önceki nesil sanki o Fransa'ya, Paris'e gidip o Fransızca tercümeler, Fransızcayı öne çıkartmaları yerine İngilizceye bıraktı.
Evet, evet. Mesela ben akademiye başladığım zaman hocam şeydi yani Fransız kökenli bir e, eğitim almıştı.
Doğru.
Hep oradan kaynakları gösterir verirdi. Ama mevcut yönetim literatürü, benim çalıştığım literatür tamamen İngilizce egemen bir literatürdü. Biz de İngilizce ile devam etmek zorunda kalmıştık o dönemde. Fakat şu var, insanın ana diliyle yaptığı eğitim ile İngilizcenin ana eğitim dili olduğu bir e, müfredat arasında yüzde yüz fark var.
Öyle mi?
Yani biz dille cebelleşmekten, dille e, bunu dilin işte o e, anlama kapasitesini geliştirmekten bilim ya da o esas öğrenilmesi gerekeni maalesef öğrenemiyoruz. Bu noktada da altmıştan sonraki süreç e, gerçekten Türkiye'de çok sancılıdır.
Sancılı mı?
Maalesef milletin nesillerine yapılmış bir gadırdır yani.
Evet, böyle bir genç dergisi kapağı da hatırlıyorum Lütfü abi. Sizin editörlük döneminizde. Hani İngilizce eğitim e, hani şart mı, ihanet mi gibi. Yani şöyle biraz daha açmış olayım. Şimdi mesela siz İngilizce e, üniversite okudunuz, doğru mu? Yani bütün dersleri belki yüzde yüzü mü İngilizceydi?
Doğru. Yüzde yüz İngilizceydi.
Yani, yani bununla ilgili şerhiniz nedir?
Şerhim şu, e, dille uğraşmaktan,
Yani burada okudunuz, Türkiye'de okudunuz.
evet Türkiye'de dille uğraşmaktan e, esas ana bilim dalına dair bir derinleşmeye fırsatımız olmadı.
Hı.
Hep sathi kaldık, yüzeyde kaldık yani. Çünkü dilin getirmiş olduğu bir tür şey var, ayrıcalık var. Mesela onu ilk derste ben sormuştum. Şu an e, vefat etti o dönemki e, hocamız.
Hocanız.
Yani niye Türkçe bölüm var ve de İngilizce bölüm var? E siz dedi şu kadar puanla geldiniz buraya. Siz dedi bir dedi şimdi kendinize bir muhit oluşturdunuz dedi. Bu muhit sizin en büyük kazancınız. Şimdi Türkiye'de dil, Süleyman'cığım, birilerinin bir yerlere çıkması için değil. Birilerinin efendim işte eğitim öğretiminde işte yeni ufuklar bulması için değil. Ya da dış dünyadaki gelişmeleri takip etmesi için değil. Türkiye'de dil birilerinin belli bir limitin üstüne çıkmaması için ortaya konmuş bir bariyerdir.
Filtre gibi yani.
Evet. Yani hakikaten böyledir. Yani bunu e, özellikle akademide bir kariyer kendisine e, biçenler çok iyi anlayacaklardır.
Yani yine hegemonik bir ilişki var yani sonuçta.
Yani Osmanlı tarihi okuyorsun. Osmanlı ile ilgili arşivlerde eğitim araştırma yapacaksın. Seni doçent ya da prof yapmıyorlar. Niye? İngilizceden belli bir puan almadığın için. Yani ilahiyatta hakeza böyle çok dramatik örnekler vardır. Yani bizim son elli yılımız bu konuda çok mebzul miktarda örnekle maalesef doludur.
Hı.
Ya bu açıdan dilin bir eleme aracı, filtre olarak kullanılması Türkiye'ye mahsus bir şeydir veya sömürge ülkelerine mahsus bir şeydir yani. Türkiye sömürge olmamıştır ama zihnini ve kalbini sömürgeleştirmeyi başarmış. Belki de Türkiye tek ülkedir yani. Celladına aşık insanlar ülkesi gibi.
Doğru. Peki bu yani diyelim ki yüzde yüz İngilizce eğitimler devam ediyor üniversitelerde.
Ediyor.
Evet. Yani bunun çıktılarının ülkenin diyelim ki E, yani toplamda evet.
Ben de veriyorum İngilizce ders.
Yani şu an hani belki de o yirmi ya da elli sene sonra iyi ki böyle olmuş e, denilebilir mi? Yani bak bu yüzde yüz eğitim Türkiye'yi bir seviyeye getirdi. Buradan daha çok İngilizce konuşan çıktı. Aslında daha hayırlı oldu. Belki denmeyebilir sizden anladım.
Ben bunun bir hala aşılması gereken bir problem olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Hmm. Dili ayrıca öğretelim ama eğitimimizi kendi ana dilimizde yapalım.
Evet.
Hmm. Rüyasını gördüğümüz dilde eğitelim ve eğitilelim.
Hmm. Yani aslında bu işin felsefik büyük bir tartışma konusu aslında.
Bunun evet, evet, evet.
Yani şu programa sığmayacak kadar büyük bir mesele.
Ben de aynı kanaatteyim, doğru. Yani orada da tabii farklı düşünenler de olabilir.
Olabilir.
Hem şöyle de soranlar da olabilir. Madem böyle düşünüyorsun kardeşim, niye İngilizce ders veriyorsun? Yani İngilizce niye okudun diye.
Evet.
E işte derdim Ayşet. <laughs>
O zaman şöyle bitirelim. E, vaktimiz e, doldu Lütfü abi. E, en azından e, ben hani özünü de almış olayım. Bu dilin e, Türkiye'de araçları, alet ilmi olduğu için aslında biraz tırnak içinde kafayı takarsak, biraz odaklanırsak başarılabilecek basit bir mevzu. Hadi zor olsun, o zorluğu da çok yani belli bir sürede aşılabilecek bir yolu yordamı var.
Süleyman'cığım yedi yüz elli kelime öğrensen, bunu nasıl kullanacağını bilsen, bir ortalama Amerikalı kadar konuşursun.
Evet. Evet. Doğru. Ya yeter ki şekle boğulmayalım.
Yani.
Ya da bu işin hani böyle bizde dediğiniz gibi Arapça öğrenenler de öyle.
Yani.
Yani öğreniyor ama hadi buyur. Ya ben diyor şey öğrendim diyor hani.
Belki kamusun birçok yerine evet okur.
Okur belki ya da evet ya da şeye vakıftır diyelim ki işin kitabiyat kısmına ama pratikte bir şey yok yani ya da bu da bir trajedi, doğru mu?
Evet. Evet.
Bu da bir üzüntü.
Evet, evet, evet.
Pekala o zaman hani illa yurt dışına gidelim bu yaz başka türlü dili öğrenemem diyenler için bu program ilham verici bir huzur da veriyor aslında. Yani yazın iki üç ay evde bile bu işi başlatıp bir seviyeye gelip sonrasında yine yurt dışı düşünebilir.
İnşallah öyledir. Kendileri gibi belki bu işe adanmış insanlar bulurlarsa çevre...
Evet.
Şimdi bir insan evde çalışmasıyla kütüphane çalışması arasında bir fark var. Niye? Orada bir ortam var çünkü, muhit var.
Doğru.
Yani orada hep böyle kitap okuyanlar, sessizlik, huzur seni daha çok konsantre ediyor.
Bir havaya girsin yani.
Evet, konsantrasyon işte çok önemli. Havaya girmek çok önemli.
Tamam.
Bunu yapabileceği insanlar bulursa hiç yurt dışına gitmeye gerek yok yani.
Yani o eskiden hep maruz kalacaksın, başka türlü öğrenemezsin falan. Bu da bir belki de şey gibi yani bu da
Ya denize atlamak gibi bir şey.
tamam o zaman öğreniyorsun.
Direkt doğrudan yüzmeyi öğrenmek için denize atıyorlar seni. Tamam, öyle bir şey olabilir ama yani ona gerek var mı bilmiyorum.
Pekala o zaman inşallah e, diğer boyutlarını da bir sonraki programda konuşalım.
Nasıl isterseniz.
Eyvallah. Kıymetli Erkam T V izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programının daha sonuna gelmiş olduk. Bugün e, dil meselesini konuştuk. Özelde de İngilizce eğitimiyle ilgili e, neler var neler yok, nasıl bir e, zeminde e, Türkiye'de işler ilerliyor ya da bu konuyu dert edenler için aslında ilham verici bir program oldu. Bir sonraki programda görüşmeyi arzu ediyoruz. Muhabbetle.